Şiddet hakkında benim bir tane oğlum var, 23 yaşında. Çocuğum madde kullanıyor 5-6 seneden beri. Son 5-6 ay içinde değişik bir madde kullanmaya başladı. Hayal kuruyor devamlı. Bizi evde düşman olarak görüyor. Bizi şeytansınız diyor annesine, babasına. Ben babasıyım. Biz aile olarak çok zor durumdayız. Bizden her gün para talep ediyor. Vermediğimiz zaman evimizi, ocağımızı hep bütün kapıları, pencerelere kırdı. İki tane kız kardeşi var. Kız kardeşleri evden devamlı arkadaşlarına gidiyor. Evde kalmıyor. Eşim işten geliyor. Çocuğum eşimi dövüyor. Ne yaptığını bilmiyor yani. Bana el kaldırıyor. Para verdiğimiz zaman bir şey demiyor. Ama olmadığı zaman bizi devamlı hırpalıyor. Hele hele annesini çok felaket dövüyor. Zavallı işten geliyor, dövüyor. Çok aile olarak biz perişan haldeyiz. Bizim başvurmadığımız hiçbir kurum kalmadı. Savcılık kararıyla hastaneye yatırıyoruz. 10 gün kalıyor, düzeldi diyorlar. Eve geliyor çocuk yine aynısı. Biz devlet büyüklerimizden, iş adamlarından yardım talep ediyoruz. Para falan istediğimiz yok. Sadece çocuğumuzun kurtulması.
Peki bunun için daha önce bir yere başvurdunuz mu?
Benim başvurmadığım hiçbir kurum kalmadı. 10-15 gün yatırıyorlar. Çocuk hastaneye getiriyoruz. Hastaneden kaçıyor. Bir türlü çocuğu zapt edemiyoruz. Kelepçede takıldığı halde çocuk iyileştim diye kendini iyi gösteriyor. Hastaneden çıkıyor. Çocuk kendisi bile söylüyor. Bir sene iki sene yatmam lazım baba, yoksa ben düzelmem diyor. Ama böyle bir kurum yok. Bize de yardım eden de yok. Allah rızası için Cumhurbaşkanımızdan, valimizden yardım talep ediyoruz çocuğum hakkında. Hiçbir çok zor durumda olduğum halde ben kimseden ekmek de beklemiyorum. Çocuğumun düzelmesi için bana Allah rızası için ya İstanbul'dan çocuğumun zulmü olduğundan dolayı buralara geldim. Kalacak yerim de yok, dışarılarda kalıyorum. Perişan haldeyim yani. Çok zor durumda. Telefon numaram 0539 375 67 0 04. Ev adresim Sultan Murat Mahallesi, Mis Sokak, No 24, kat 3, İstanbul. Allah rızası için bana bir el uzatın, büyüklerimizden yardım talep ediyorum.